Ya. Ben iki bira içmem lazım ya.
Mami.
Seni götten siksem ben kahrolurum. Eski fasulyeni yiyen mi?
Ananı sikeyim.
Help!
Ananı sikeyim.
Düşmeyin abi. Düşmeyin.
Elimde Victor var amına koyayım ya. Başka hiçbir şey yok.
Don't give up.
Koray abi gelsene buraya, ne yapıyorsun orada?
Your teammates can still
Kaç tane baygın var, adam baygın
Adam vuruyorum ya,
recall you.
tutuyor. Gel gel.
ne yapacağım?
I'm recalling a teammate.
Adamları vuruyorum.
Adam bak burada baygın tutuyor.
Watch out!
Değil.
Adamların amına koyduk biz burada. Ben 3 tane baygın vermişim. Hala hoca gibi bot değilim diyor. Neyse kısarsın onları. Biri daha geldi. <laughs>
Bot hocam. Adam geldi boşa. Hocam botu vur hocam. Bot geldi hocam. Aha bak bak botu nasıl vurma bilirsin hocam.
Diyor ki senden öğrendik.
<laughs>
Senden öğrendik abi, ne yapalım?
Abi DP bazen çok iyi denk getirdiğin zaman amına koyuyor.
I need a stock.
Başı etekli gelin, koyu saçaklı gelin.
<laughs>
Sen yamuk bacaklı gelin de oldun mu kaytan bacaklı gelin. Bende 15-56 yok ki.
Adam mı var?
Mükemmel bir atlayış.
Ben bilmem. Ben şu... Arabaya sıkın patlayacak. Şimdi.
Help!
Abi başkası vuruyor beni arkadan ya. Arkaya bak. Bak bak. Ananı. Yok eğim yok, eğim yok. Kaan eğim yok, Kaan eğim yok, eğim yok. Anasını sikeyim ya bunun. Anasını sikeyim ben bunun ya. Geldim be. Geldim be Kaan. Tavaya vurdu benim salak bir tanesini bereket. Son mermi tavaya geldi Kaan.
Diğer adamlar nerede?
Aldık bunları.
Watch out! Help!
Aa. Bunun beni vurması imkansız. Bu orospu çocuğu hile değilse şerefsizim.
Marked a location.
Ben ne hilesi abi kız ya.
Kaldırsana beni, kaldırsana beni. Asiktir git be, ben burada kayadayım. Kaldır beni.
Kaldırma kapalı abi, kapalı.
Ya, tamam tamam.
Thank you.
Yatın lan.